Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Hadi oyunumuza geçelim.
Easy go.
Evet babuşlar, geldik. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, ikinci Elite Pass Hip Hop e, Elite Pass'ını gösteriyorum sizlere. E, geçen videomuza yoğun istekler gelmemiş. Tabi like'ınızı alırım arkadaşlar. on like olursa yeniden bu videomuzdan gelecek. Yeni bir konsept ol- olması için bu videoları çekiyorum. E, daha bayağı var bu videolarımızdan. Bayağı bir içerik yaptım. Yani bir günde iki üç tane bu videoyu montajlıyorum. E, günler günler içine sizlere videoları atacağız. Şöyle e, bu videoda full ses açacağım arkadaşlar. Şöyle hip hop dansçısı, güzel hip hop dansçısı arkadaşlar iyi. Bu kız e, set arkadaşlar. E, bu üstteki. Yani eskiden çok böyle de arkadaşlar, yani ben eskiden bu zamanlar oynuyorduk oyunu. Bu tavş e, şey yumurta şey olan. Çok güzel bu Elite Pass. Şurada set var. iki yüzde bitiyormuş eskiden arkadaşlar. Eee vakit yetmedi arkadaşlar. Öbür videomuzda görüşürüz. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tür videolarımız için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.